Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi CERBEN. Bugün WhatsApp'tan kendinize mesaj atma yöntemini göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Şimdi hemen Chrome'a geldim. HTTPS, buraya HTTPS çift nokta, şu yatay çizgiden slash yapıyoruz. Va yazıyoruz. Sonra me. Şimdi buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Başında 90 olarak. Enter'a basıyorum. Bakın bu yukarıda telefon numaranız çıkıyor. Sohbete başla diyeceğiz. Ve başlaya basıyorum. Buradan WhatsApp'tan aç diyoruz. WhatsApp'tan aranıyor. Bakın arkadaşlar, burada çıktı. Hilmi CERBEN yazıyor. Buradan bakın kendime mesaj atacağım. Merhaba. Bakın. Hemen mavi tık oluyor. Bu şekilde kendinize WhatsApp'ta mesaj atıp not defteri olarak kullanabilirsiniz. Bakalım fotoğraf atıyor mu? Atabileceğiz mi? Hemen çektik. Gönder. Evet, gidiyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.